Beta balığı hangi bitkileri sever? Arkadaşlar beta balığı yüzey balığı olduğu için yüzeyde su üstünde yaşayan bitkileri sever. Hem de su üstünde yaşayan bitkiler loş ışık sağladığı için beta balığının daha huzurlu şekilde yaşamasını sağlar. Bu bitkiler nelerdir? Pistia, su mercimeği, su marulu gibi. Tayland'da çok görürüz bu su marullarını böyle böyle boylandırma akvaryumlarında yüzlerce var. E, pistia ve su mercimeği bitkisini de ben, ben önerebilirim size. Yalnız şu aklınıza gelmesin. Pistia ve su mercimeği basit bitkiler olarak bilinir ama yüksek ışık isteyen bitkilerdir. E, ortalama bir ışığınızın olması lazım pistiyayı canlı tutabilmek için. Yoksa çok çabuk yaprak eritir. Hemen yapraklarını e, döker ve hiçbir anlamı kalmaz o yüzden. Su mercimeği ise aynı şekilde su mercimeği de çok yüksek ışık ister. Ee, ama e, çok hızlı çoğalır. Yani inanılmaz derecede çoğalır. O yüzden hem pistia için hem su mercimeği için şöyle yuvarlak bir e, plastik bir daire bulun arkadaşlar. Ya da tahtadan olabilir. Suyun üstünde kalsın. Ya suyun üstünde içine batmayacak şekilde. Bitkileri e, o e, plastiğin çevresinde, yani plastiğin ortası boş kalacak şekilde kalsın ki balığa oradan rahat rahat yem atabilirsiniz. Su değişimini yapabilirsiniz. E, beta balığı hangi bitkileri sever sorusuna kısacası pistia ve su mercimeği diyebiliriz. Anubias'ı da sever. Anubias da yüksek ışık istemeyen bitkilerden biridir. Loş ışık ister. Beta balığıyla üç tane temel e, pistia, anubias ve su mercimeği bitkilerini besleyebilirsiniz.